Günaydın beyefendi, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Osman Efendi.
Allah aşkına şu gazeteci rezilinin yazdıklarına bir göz atın beyefendi.
Yakışıklı çıkmışım değil mi?
Ama yazdıkları pek güzel değil. Bir okuyun.
Çarıklı milyoner. Eşek herif. Çarıklı milyoner ha?
Bazı gazeteciler böyledir efendim. Çok satmak için yapmayacakları şey, yazmayacakları yalan yoktur efendim.
Boş ver. Çarığı giyen yere sağlam basar Osman Efendi.
Günaydın beyefendi, sabah şerifleriniz hayırlar olsun.
Günaydın avukat efendi. Bir şey mi var? Otur hele.
Teşekkür ederim, sağ olun efendim. Bugün yapılacak işler efendim.
Hı.
Kurt Plastik Fabrikası idare toplantısı, mazot tesislerinin temel atma töreni ve Yeşiltepe Kulübü'nün yeni transferi için görüşme.
Hı. Ne transferi?
Babanız kulübün fahri başkanıydı efendim.
Hı.
Dolayısıyla şu anda başkan sizsiniz. Bugün bir Yugoslav kalecinin transferi söz konusu da biraz para lazım.
İyi. İşe kulüpten başlayalım öyleyse. Futbolu çok severim. Şu kaleci kimmiş bir görelim.
Ay. Ay ay.
Geçmiş olsun sayın akrabam. Ne oldu?
Sağ olun efendim. Gece tuvalete giderken ayağım kaydı, düştüm.
Bak bak. Dikkatli olun ha. Babamın ruhu dolaşıyor, çarpar marpar. Hadi geçmiş olsun. Sağ ol Osman Efendi.
Arabanız kapıda hazır, bekliyor.
Yo, arabayla gitmeyeceğim.
Stadyumu bulabilecek misiniz?
Arayan belasını da bulur. Damlaya damlaya göl olur. <laughs> Uydu mu?
Bilemem.
Uysa da bulurum, uymasa da bulurum. <laughs> Bana bakın, peşimi bırakmazsanız bu sefer helaya değil, çıkamayacağınız bir deliğe tıkarım sizi.
Ama efendim, Hürrem Bey emretti.
Peşinizden gelmezsek Hürrem Bey kovar bizi.
Yahu, paranızı ben mi veriyorum, Hürrem mi? Ben emrediyorum. Oturun burada, bırakın peşimi.
Emredersiniz.
Emredersiniz efendim.
Ha şöyle, salla başını, al maaşını. Değil mi canım? Değil mi iki gözüm? Hadi eyvallah.
Merhaba.
Merhaba.
Bekletmedim ya.
Yo, ben de yeni geldim.
Aç mısın? Yemeğe gidelim mi? Belki orada kaşınan birkaç kişiye daha rastlarız. <laughs> O zaman bir işim var, benimle gelirsen sevinirim.
Sağ ol. Nereye gidiyoruz?
Top sahasına, kaleci seçeceğim.
Peki.
Ha. Sen benim yeni adımı biliyor musun?
Yo.
Gazete yazdı, okumadın mı? Çarıklı Milyoner.
Okumadım.
Yahu çarığımla ne uğraşırlar anlamadım.
Canım takma şu çarığa.
Ah, şu yazıyı yazan şimdi burada olsa!
Ne yapardın?
Bacağından tutup sallar denize fırlatırdım. Nasıl pike yapardı değil mi? <laughs> Boş ver gazeteciyi. Hadi top sahasına gidelim. Bizim takım bu mu?
Evet efendim.
Dökülüyorlar ya, biz kaçıncıyız?
14. efendim, kümede kalma mücadelesi veriyoruz.
Yugoslav kaleciyi transfer edersek şampiyon bile oluruz. Tabii himmetinizle beyefendi.
İyi. Ben bir takımı göreyim bakayım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam be başkan efendi.
Yugoslav antrenör sen misin?
Evet, ben Yugoslav antrenör Ahmetoviç'in bizzat.
Ben de kondisyoner Mehmedoviç.
Bu da yeni transfer edeceğimiz kaleci Kaplanoviç.
Ben de Bayramoviç. Ne bu ya, inç vinç? Ahmet Mehmet Bayram. Göreyim bakayım Kaplanoviç.
Koş kaleye be Susak!
Gol! Bravo Bayram! Bravo Bayram!
Yumurtladı ya. Ne Kaplanoviç'i, bu olsa olsa Tavukoviç olur. Hepinizin işine son veriyorum. Bana doğru dürüst bir Türk antrenör bulun.
Ne? Yugoslav antrenörü mü kovmuş?
Evet, herif futboldan da anlıyor.
Vah vah! Desene gitti bizim komisyon. Yahu bu adamla başımız derde girecek.
Haklısın, işler sarpa sarıyor.
Bir de hesaplara bakmaya kalkarsa ikimizi de hapse attırır vallahi. Heh. Tam 80 milyon açığımız var. Bir şeyler yapmamız lazım.
Telaşlanma, otur. Bana bak, bana güveniyor musun? Elbet bu çarıklıyı alt etmenin bir yolunu bulacağım. Bana avukat Hürrem demişler.
Planımız pek başarılı olamadı sayın ortağım. Bu işi başka türlü halletmek lazım.
Ne yapacaksanız yapın, yoksa ellerimle boğacağım herifi. Benim de sabrım kalmadı. Şeytan diyor ki al bıçağı saplasın.